Şu an. Gir abi, gir abi, gir abi, gir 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 gir.
Ne oluyor? Ne oluyor? Şşş.
Abi size ben bir araba hediye etmeye geldim. Sizin olsun.
Oğlum senin götüne bunu sokarım.
Abi tamam abi dur bak, ben sizi çok seviyorum, o yüzden hediye ediyorum.
Lan?
Bir dakika dur. Meco bir dakika durur musun? Bir kişi şu araca binsin çabuk, bu aracı buradan çıkarsın.
Abi bak ben sizi çok sevdiğim için size araba hediye etmek istedim.
Çıkar. Çıkar.
Ben sizi çok seviyorum abi. İcraatlarınızı da biliyorum, adamın dibisiniz yani abi.
Kanka sen kimsin, kimlerdensin?
Bu bizim arabaya çarpan değil mi o şey?
Bir dakika durun.
Yok abi ben sivilim de. Abi ben sizi çok seviyorum, o yüzden size araba hediye etmek istedim.
Yarram o zaman.
Bu araba... Lan Sus lan bir. Sus bir lan.
Oo.
Bu aracı nereden buldun kardeşim sen?
Abi bana bir arkadaşım verdi, ben de size vermek istedim.
O aracı sen nasıl bize vereceksin kardeşim? Anlatır mısın? Dikkatle dinliyorum seni.
Abi parçalarsınız, bir şey yaparsın yani, bilmiyorum.
Dostum bak, seni vurmak istemiyorum. Çok yanlış işler yapıyorsun. Buraya bir daha böyle yani bak şimdi delleneceğim ya. Oğlum sen nasıl buraya böyle girebiliyorsun ya? Kaldır lan elini.
Pardon abi yani bir daha yapmam, kusura bakma.
Kaldır elini diyorum. Bir daha söylemeyeceğim.
Benim üstümü aradılar zaten.
Üstünde bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum sen psikopat mısın lan? Lan buraya polis böyle girmiyor amına koyayım. Hangi akla hizmet giriyor?
Vallahi pardon ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sen Vagos'u seviyorsan gelirsin söylersin, çeteye dahil olursun. Bu nasıl bir sevgi göstergesidir amına koyayım? Başımızı mı yakmaya çalışıyorsun?
Vallahi pardon ya.
Ah Allah'ım ya Rabbim. Bir de böyle bir de o
O bizden misin?
Bir de böyle pardon diyor, ben direkt yelkenleri suya indiriyorum. Direkt sakinleşiyorum amına koyayım. Kanka bak sana tekrar soruyorum. Vagos'u seviyorsan çeteye katılırsın. Söylüyorum pardon, soruyorum demişim. Onun dışında böyle bir hareket yapman, yani normalde seni ben çatıdan vuracaktım. Yani gerçekten merak ettim neden böyle bir şey yaptığını. Maskeni çıkartır mısın rica etsem?
Çıkartayım abi.
Çıkartmıştım ben ama.
Aynen çıkartmıştım.
Neden çeteye katılmayı tercih etmeden böyle bir şey yapıyorsun?
Abi beni almazsınız diye düşündüm ya.
Niye almayalım seni?
Bilmiyorum abi.
Benim adama ihtiyacım var. Benim seni silahlandırmaya ihtiyacım var. Böyle bir şeyi neden böyle bir şey düşünüyorsun ki? Ben anlamadım. Şu kapıda gelip dursam bile biz seni çeteye dahil ederdik zaten.
Kaslara bak ya.
Vallahi psikopatsın sen ya. Sende bir Vagos kanı hissediyorum ben ama bilmiyorum yani, belki yanlış hissediyorum.
<laughs>
Abi bunun kadar değil ya. Şu Mece kadar değil ya.
Yok onun kadar değildir zaten de.
Bende de var biraz bunun.
Şimdi sen istiyor musun çeteye katılmayı?
Abi olur ya.
Jogger.
Efendim?
Bak sadece sana söylüyorum. Bu adamı alıyorsun. Tamam mı?
Sarıya boya gel.
Yok. Şu içerideki yere götürüyorsun. Televizyonun olduğu yere.
Hı.
Hatta şöyle bir şey yapalım. Sen bunu direkt al hapishaneye götür, arkadaki hapishaneye. Tamam mı?
Evet.
Dalga geçtiğini falan anlarsan direkt kafasına sık. 30 dakika boyunca da başında bekle.
Tamam ben de.
Şimdi biz buna ne
Anladın mı?
En sevdiğim gel.
yapacağız ki?
Ama dinle, dinle.
Heh.
Hayda.
Bu adamı normalde çeteye alacağız ha. Anladın mı?
Tamam.
Yapması gereken şeyleri anlat.
Anladım anladım.
Baktın dalga geçiyor, sık kafasına.
Tamam. Tamam.
Bir ben Al Capone'dayım.
Abi sen bunu dediğin için adam dalga geçmeyecek.
Neco gelsene benimle. Neco gel benimle.
Trole geldi, mahalleye alınıyor anasını satayım.
Ver ben götürürüm onu ver.
Genge alınıyor.
Sen bunu dediğin için dalga geçmeyecek adam.
Siz gidin arkadaşlar. Siz burada bırakın.
Bırak yere.
Siz girin beyler, hadi geç şuraya.
Siz burada kalın arkadaşlar. Siz burada kalın.
Biz boss yardımcısı mıyız? Dal yarrak mıyız? Ya tam bırak çocuğu oğlum.
Ben yürürüm.
Yok yok böyle.
Kaçamaz, silah var. Sen çete mi gelmek istiyorsun?
Ha.
Neco bana bıraksana be. Neco bana bıraksana. Ben ne yapacağım bunu?
Delikanlı çocuk. 100 kişinin arasına arabayla giriyor.
Şimdi birincisi. Beni duyabiliyor musun?
Evet abi.
Sen arabayla bana niye çarptın? Bu bir.
Nerede?
Yolda giderken.
Hatırlamıyorum ki ya. Ben çok kişi çarptım.
Daha demin lan.
Şaka. Daha demin mi?
Sen millete niye çarpıyorsun?
He şeyin orada mı? Abi ya. Vallahi benim gözlerde biraz sıkıntı var da.
Bu sarı arabamı beğendim.
Evet, benim de gözler kötü bugün, bir şey deme çocuğa.
İnşallah kafada sıkıntı olmasın. Şimdi sen kimlerdensin?
Gözde var abi.
İsmin soy ismi ne senin?
Abi ben size şöyle bir konuşayım ya. Abi şimdi ben normalde Al Capone'danım. Tamam mı abi?
Normalde Al Capone'larız.
Evet.
Evet abi işte bizim
Kapandı o da.
İsmin ne senin?
Al Capone kapanmadı ya. Bizim patron diyor işte bu Vagoslar iyidir falan diye.
He.
Ben de sizi seviyorum o yüzden.
Öyle.
O yüzden geldim.
Şimdi daha yeni ne dedin bizim çeteye gelmek istiyorum dedin.
Abi yani şimdi şey çıkalım da
Bekle bakayım ben Martin. Senin ismin ne bakayım söyle.
CK. Anladın mı abi?
Ne?
CK kası, CK kası.
CK kası. Yani olursa tabii. Düşünmem lazım da biraz.
Nasıl yani? Şimdi sen ne demek istedin yani? CK yedim mi yemedim mi? Siktir et şimdi rolü.
Yemedim abi ya.
Yiyeceksin oğlum o zaman.
David Miller.
Hey, silahın var mı?
Aynen. Yok ki. Aa, bakayım ne var.
Silahın varsa ver bize silahını, CK'ye
Bekle bakayım. Neco. Neco.
Al abi vereyim sana.
sonra verelim.
Adı ne?
Oğlum silahın yok ki amına koyayım.
Adı ne?
Ne?
Neco.
Benim mi?
Evet.
Meco.
Al abi geldi mi?
Silah yok işte amına koyayım sende. Niye CK yiyor?
Vallahi hiçbir şey yok.
Neco.
Yiyor.
Neco.
Ne amına koyayım ne?
Arkadaşı burada tut, bir dakika görüşme yapıp geleceğim. David Miller değil mi?
Ya
Aynen.
Tamam. Bekle seni ben bir konuşturayım bak.
tamam git Discord'dan başvuru at gel.
Yok Meco. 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 Başvuru atmasın. Başvuru atmasın.
Ne yapacaksınız abi bana ya?
Niye?
Beklet.
Yok bir şey yapmayacağız. Deli misiniz amına koyayım?
Abi yalnız benim yarın Astral'de okul var ya. Benim göz kapamam lazım da. Uyuyacağım.
Ekle bir. Tamam başvuru at öyle ya.
Tamam hadi görüşürüz.
At başvuru, ben ilgileneceğim seninle.
Meco attırma başvuru, attırma. Attırma.
Ya çıkacak çocuk uyuyacak amına.
Lan yok. Dur.
Haha çıktım ha.
Ya çık.